Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, bugün neredeyiz? Sarıyer'deyiz. Sarıyer'de bir basın toplantısı vardı. Basın toplantısını Sayın Oktay Aksu yapmıştı. Oktay Aksu şunu demişti: ben belediye başkanı olursam yapacaklarını sıralamıştı. Bu sıralamalar neydi? Sosyal tesislerdi, yaşam evleriydi, hobi bahçeleriydi, trafik parklarıydı. Artık kadınlara yaşam yerleri yapacaklardı, kreş yapacaklardı, ağız diş yapacaklardı, eş evleri sıralayıp gitmişti. Sizler de Sarıyer'de oturuyorsunuz. Önce sizleri tanıyalım.
Adım Zana Gümüş, 22 yaşındayım. Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer İlçe Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyordum. Bu seçim sürecinde İstanbul'daki ve Sarıyer'deki genç arkadaşlarımızı temsil etmek adına, bu temsiliyete fayda sağlamak adına meclis üyesi aday adaylık başvurusu yaptım. Bugün de buradayız. Bu vesileyle belediye başkan aday adayımız Oktay Aksu'nun toplantısına katılım sağladık. Basın emekçilerimizin yanında bu şekilde.
Sizi tanıyalım.
Ben Görkem Kurşun, Sarıyer'den Büyükşehir Meclis Üyesiyim. Sevgili Oktay Aksu'ya, belediye başkan aday adayımıza destek olmak için buradayız. Sarıyer'e güzel bir gelecek bekliyor. Yeni bir başlangıç hedefiyle yola çıktık. Sarıyer daha da güzel günler görecek.
Sevgili seyirciler, Sarıyer'e baktığımız zaman 15 tane belediye başkan adayı var. Bunlardan bir tanesini seçeceğiz. O yüzden Sarıyerler belediye başkan aday adaylarını sık dokuyorlar, iyi tanımak istiyorlar. Aday adaylarımız da devamlı Sarıyer'de çalışıyorlar. Sizler genç yaştasınız, meclis üyesi oldunuz, siyasetin içerisindesiniz. Neler söyleyeceksiniz? Sarıyer'in neye değişime ihtiyacı var? En büyük ihtiyacı nedir size göre?
Sarıyer'in elbette birçok sorunu var. Çünkü İstanbul'un şöyle söylemek gerekirse 350 bin nüfuslu bir ilçe Sarıyer. Fakat günlük olarak baktığımızda giriş çıkışlarla beraber 700 bin nüfusa tekabül eden aslında bir insan kitlesi söz konusu Sarıyer'de. Ya bu yönüyle yani çok önemli merkezleri Maslak gibi bir yerin, yani iş merkezlerinin içinde bulunduğu bir ilçe Sarıyer. Yine Levent'e çok yakın. Yani ulaşım olanaklarının kısmen çok sıkıntılı olduğu bir bölge. Çünkü kuzeyde, kuzey ormanlarına da yakın bir bölge. Ya şunu söylemek istiyorum ben açıkçası. Sarıyer İstanbul'da en fazla üniversitenin olduğu ilçe. 8 tane üniversite var Sarıyer'de. Bunlardan bir tanesi Koç Üniversitesi. Sarıyer'in İstanbul'un en kuzeyinde bulunan bir yer. Yine Boğaziçi Üniversitesi, Türkiye'nin en iyi üniversiteleri burada bulunuyor aslında. İTÜ. İTÜ Maslak'ta. Yani hem çok merkezi alanlara sahip bir bölge Sarıyer ama aynı zamanda çok uzak alanlara da sahip bir yer.
Burada şunu yapmamız gerekiyor bizim. Sarıyer'i İstanbul'a nasıl yakınlaştırabiliriz? Nasıl Sarıyer'i İstanbul'la buluşturabiliriz? Aslında bunu düşünmek gerekiyor. Ya bu noktada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun faaliyetleri çok mühim, çok önemli. Ya biliyorsunuz ki bunun öncesinde Baltalimanı Yaşam Vadisi mesela açıldı. Büyükdere'de Fidanlık açıldı. Ki Büyükdere Fidanlığı Hacı Osman metrosuyla çok yakın bir bölgede. Yine Kent Ormanı açıldı. Ya biz burada şunu görüyoruz. Sarıyer'de Sarıyerlilerin yaşamaya ihtiyacı var. Yani Sarıyer'e dışarıdan geliyor insanlar, piknik yapmaya geliyorlar, burada işte sahilde gezmeye geliyorlar. Ama Sarıyerlilerin bu lüksü var mı? Asıl bunu sormak gerekiyor bana kalırsa. Yani bir Sarıyerli olarak siz sahil yollarında rahat bir şekilde yürüyebiliyor musunuz? Bu yapılan alanlarda siz bir şey, yani faaliyet yürütebiliyor musunuz? Sarıyerlileri hani Sarıyer'e kavuşturabiliyor musunuz? Bence mühim olan bu ve bu dönemde en çok yapılması gereken, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızın takdirleriyle ki çok büyük işler yapıyor burada, gerekse Sarıyer ilçesi olarak bizim yapmamız gereken Sarıyerlilere Sarıyer'e armağan etmek olmalı bana kalırsa.
Sevgili seyirciler, Sarıyerler bizleri istemiyor. Bizler Sarıyer'de oturmuyoruz. Ama İstanbul'a baktığımız zaman da en güzel yer Sarıyer. O zaman nereye gitmemiz lazım? Sarıyer'e gelmemiz lazım. Sevgili başkanım.
Sarıyer'de sizleri istemiyoruz diye bir şey yok. Sarıyer İstanbul'un, Türkiye'nin en güzel ilçelerinden bir tanesi. Tabii ki cennet vatan diyelim. Ülkemizin her yeri çok güzel ama Sarıyer ayrı bir güzel. Sarıyer'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, Sarıyer Belediyesi olarak 15 yılda Sarıyer Belediyesi olarak çok büyük hizmetler yaptık. Şimdi bir yeni başlangıç hedefiyle yola çıkıldı. Son 5 yılı geride bırakıyoruz. Bu 5 yıl içerisinde de birçok faaliyete imza attık. İstanbul'un 2019'da İstanbul halkının oyuyla seçilen Ekrem İmamoğlu Başkanımız Sarıyer'e ayrı bir ayrıcalık tanıdı. Sarıyer'i yeşil alanlarını belki de ranta kurban edilecek ki biz gelmeseydik ranta kurban olacak çok yeşil alan vardı. Bunları halkın kullanımına açtı. Sarıyer'i korumaya çalıştık. İstanbul Boğazı'nı korumaya çalıştık. Baltalimanı ileri biyolojik arıtma tesisiyle İstanbul'a akan atıkları arıtmaya başladık. Bunun akabinde şimdi köyler bölgesi dediğimiz Sarıyer'in kuzeyinde bir arıtma tesisi yapacağız. İstanbul'a Sarıyer'den akan, yani İstanbul'a ve Karadeniz'e akan atık suları burada bertaraf edeceğiz. Sarıyer'i şöyle demek istiyorum. Sarıyer tüm İstanbulluların, tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızın mutlaka gelmesi, görmesi, gezmesi gereken bir yer. Ve Sarıyer Şu açıdan da çok şanslı. Yeşili var, mavisi var. Kent yaşamına çok uygun bir yer ve Sarıyer'de, ve şunu da eklemek istiyorum tabii ki de, mülkiyet problemimiz var fazlasıyla beraber. Bu önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Meclisi çoğunluğunu da aldığımız zaman ümit ediyorum ki meclisten hızlıca Sarıyer'deki mülkiyet problemini çözecek ve yerinde dönüşümle, kentsel dönüşümle kentimizi daha dirençli hale getireceğiz.
Sevgili seyirciler, Sarıyer'e baktığımız zaman Sarıyerli olmayanlar da bizler de Sarıyer Belediye Başkanı'nı önemsiyoruz. Çünkü bizim geldiğimiz mekanlar burası. Sarıyer ne kadar iyi olmuş olursa bizler de o kadar rahat ediyoruz. Şükrü Başkan'dan memnunuz. Allah razı olsun. Eksikleri var mı? Var. Ne kadar iyi işi yaparsanız yapın muhakkak bir eksik çıkıyor. Sizlere göre Sarıyer'in en büyük eksikliği ne? Veya Oktay Aksu belediye başkanı olursa ona inanıyor musunuz?
Şöyle, 2009 yılından bu yana Sarıyer'de bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı söz konusu. Tabii ki de bunun en büyük katkısı Sarıyer'e belki de sosyal belediyecilik olmuştur. Bu noktada 3 dönemdir çok büyük işlere imza atılıyor, çok büyük başarılar sağlanıyor. Tabii ki de belediye başkanımız Şükrü Genç'in Sarıyer'e yaptıkları yani saymakla bitmeyecek şeylerdir. Burada bizim Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde 15 tane aday adayımız var. Hepsinin birbirinden değerli, hepsinin birbirinden kıymetli projeleri var. Ve burada mühim olan zaten bizim birlik içerisinde bir olarak bu projeleri kimden gelirse gelsin, kim olursa olsun beraber bir şekilde yürütmektir. Yani burada Sarıyer'in en büyük eksiği olarak gördüğüm şey bana soracak olursanız ya belki de Sarıyer'de siz hani sakın beni yanlış anlamayın. Ben size çünkü az önce dediğimde biraz sanki alındınız gibi. Yani benim demek istediğim şey şuydu. Sarıyer'de yani çok iyi durumda olan insanlar da söz konusu bazı semtlerimizde. Fakat aynı zamanda dar gelirli insanlar da çok fazla. Benim burada değinmek istediğim nokta dar gelirli insanlarımız için yaşam alanlarını artırmak. Yani Sarıyer'de bunun sağlanması gerektiğine inanıyorum. Yani şöyle baktığınızda hani sahillerde ya da işte dediğim gibi yeşil alanlarda Sarıyer'e armağan etmekten kastım da aslında benim bu sosyal alanları, sosyal tesisleri artırmaktı. Yani burada söylemek istediğim buydu açıkçası.
Yok yok, biz şeyi alınmıyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Son olarak neler söyleyeceksiniz sevgili başkanım? Oktay Aksu'ya güveniyor musunuz?
Oktay Aksu'ya güveniyorum. Şöyle güveniyorum. Yerel yönetimlerdeki deneyimi, mesleki anlamdaki yeterliliğinden dolayı Sarıyer'e çok faydası olacağını düşünüyorum. Bizler de yerel yönetimlerde kazandığımız tecrübelerle yeni dönemde Sarıyer'imize daha faydalı hizmetlerde bulunmak istiyoruz. Sarıyer'imizde eksik olanı biliyoruz. Geliştirmemize olan şeyleri de biliyoruz. Üstüne katacağımız çok şey var. Önümüzdeki süreçte halkımız da bizi tercih ederse Sarıyer'de daha da güzel günler bekliyor. Tabii ki burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tekrar Ekrem İmamoğlu Başkanımızla birlikte alarak İstanbul'a ve Sarıyer'e daha çok hizmet yapacağız. Daha iyi noktalara getireceğimizi düşünüyorum.
Sağ olun. Son olarak neler söyleyeceksiniz? Oktay Aksu'ya güveniyor musunuz?
Tabii ki Oktay Aksu çok kıymetli bir insan. Burada daha önce meclis üyeliği yaptı, İBB meclis üyeliği yaptı, il başkan yardımcılığı yaptı, milletvekili adayı olarak partimizde bizleri temsil etti. Yine aynı şekilde yerel yönetimlerde deneyimli bir insan olarak belediye başkan yardımcılığı, belediye başkan vekilliği yaptı. Ya burada şunu şöyle görmek gerekiyor. Yerel yönetimlerde tecrübe çok önemlidir. Yani yerelde bir şeyler yapmak istiyorsanız bir şekliyle yani ya meclis üyeliği ya belediye başkan yardımcılığı ya da bürokrasi noktasında bir şeyler yapmanız gerekir ki bu faaliyetleri iyi analiz edebilelim. Baktığımızda Oktay Aksu buradaki aslında bütün kriterleri karşılayan ve aynı zamanda yaklaşık 20 yıllık bir Sarıyerli olarak Sarıyer'in sıkıntılarını bilen çok kıymetli bir partilimiz, parti büyüğümüz. Yani bu noktada tabii ki de ben Oktay Aksu'ya güveniyorum. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bizim 15 aday adayımızın her birinin çok kıymetli projeleri, çok kıymetli sözleri var. Yani burada şunu sakın yanlış anlamayın. Bizim partimizin yetiştirdiği her insan kıymetlidir, her adayımız kıymetlidir. Burada Oktay Aksu Başkanımız tabii ki de hani bizim kendisine olan güvenimiz yine genç, dinamik bir bakış açısıyla Sarıyer'e yapabileceği katkılardan ötürüdür. Yani kendisi tabii ki de bizim güvendiğimiz bir insandır. Diğer noktada Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun Sarıyer'e yaptıklarını burada tabii ki daha da Sarıyer Belediyesi olarak genişletmemiz gerekiyor. Bunların üstüne koymamız gerekiyor. Burada dediğim gibi 8 tane üniversitenin bulunduğu bir ilçeyiz. Burada üniversite öğrencilerimizin sorunları nedir? Yaşam alanları ne şekildedir? Çünkü bazı noktalarda üniversitelerin içerisinde hapsolmuş bir gençlik söz konusu. Bu genç arkadaşlarımıza nasıl faydalar sağlayabiliriz? Aslında benim temel değinmek istediğim noktalarda bir genç olarak gençlerin sesini duyurmak olduğundan ötürü bunları öncelikleyeceğim bir aslında seçim dönemini ben kendi adıma gerçekleştirmeyi düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, kim belediye başkanı olsun diyoruz. Sarıyer'e kim hayırlıysa o olsun. Sevgili konuklarıma çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar buluşmak üzere. Hepimize bu seçim hayırlı olsun.